Habertürk.com'a hoş geldiniz. Son günlerde ABD'de en çok tartışılan konu eski başkan Trump'ın bir ceza davasında hakim karşısına çıkmasıydı. Bu ABD tarihinde ilkti. Ama ekonomi ve dış gündemdeki başlıklarda tabii ki gündemini koruyor. ABD-Çin gerginliği tırmanırken Rusya-Ukrayna savaşı da yine gündemde. Ayrıntıları Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'dan alacağız. Sayın Çınar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Evet, tarihi günler yaşadı ABD ve ilk kez bir eski başkan ceza davasında hakim karşısına çıktı. 34 ayrı suçlamayla yankıları sürüyor mu?
Evet, hala sürdüğünü söyleyebilirim. Hatta Amerikan medyasında Trump aleyhinde olan medya organları sert şekilde Trump'ı eleştirmeye devam ediyorlar. İşte suçlu Amerikan tarihinde bir ilk oldu diye. Ama bazı yorumcular da davanın içeriğine baktığımız zaman her ne kadar 34 suçlamada olsa çok yeterli değil. Yani Trump'ın bu şartlarda cezaevine gitmesi zor görünüyor yorumları da var. Ama her halükarda ABD'de bir ilk yaşandı. Eski başkan hakim önüne çıktı. 40 dakika sürdü. Tabiri caizse mahkemeye teslim olmak zorunda kaldı işlem olarak. Ama daha sonra da Florida'ya döndü. Burada tabii mahkemenin ikinci duruşması da 4 Aralık'ta olacağını belirtebiliriz ve Ocağın 2024 Ocak'ta da yargılama sürecinin başlayacağı belirtiliyor. Ama baktığımız zaman genel havaya buradan eski başkan Trump'ın hüküm giymesi tam olarak olmayacak gibi görünüyor. Tabii bu dava süreci bilemeyiz ama şu anda Trump'ın mağdur olduğuyla ilgili birçok yorum da geliyor.
Evet. Kesinlikle, çünkü daha o gün bile mahkemeye çıkarken inanamıyorum tutuklanacağım anlamında bir mesaj atmıştı, değil mi? Taraftarlarına da bir tabii çağrı bu. Buradan bir mağduriyet yaratıyor gibi bir intiba var mı böyle değerlendirmeler?
Var. Bunu da iki aksiyondan görebiliriz. Bir, son bir haftada 10 milyon doların üzerinde para topladı bağış kampanyasıyla beraber ve bu bağışların yaklaşık %25'i ilk defa Trump'a bağış yapanlar.
Evet.
Bu büyük bir rakam. İkincisi de anketlerde en güçlü rakibi Florida Valisi DeSantis'le arasında %15-16 fark varken şu anda son bir haftada anket ortalamanın da %26'ya çıkmış durumda. Cumhuriyetçi Parti 2024'te başkan adayları arasında en güçlü kişi olarak bu da Trump'ın daha güçlenerek geldiğini, Amerikan medyasında popülaritesinin iyi veya kötü hala gündemde kalmasının aslında büyük bir olay olduğunu söylemekte fayda var.
Evet, galiba olumlu yansıyor ve yansıyacak. 2024 başkanlık adaylığı sürecinin yoğunlaştığı dönemde çünkü tekrar dava görülecek ve süreç devam edecek. Biraz böyle bir paralellik var değil mi zamanlama açısından? Bu biraz daha olumlu etkileyebilir mi önümüzdeki süreçte?
Tabii kendisi için etkileyebilir ama demokrat kanat yıpratacak. Yani Florida Valisi DeSantis'te veya işte Senatör Mitt Romney, Cumhuriyetçi, Trump'ı eleştirdi. Cumhuriyetçilerden birkaç tane kongre üyesi aday olmaması ile ilgili açıklama yaptı ama çok az bir oranda. Ama tabii bu başkanlık seçimi sürecince yıpratmak için rakipleri açıklamalarda bulunacaklar. Ama Trump güçlü şekilde ne olursa olsun ben geliyorum açıklamasında bulunuyor. Şunu da belirtmekte fayda var. İki tane önemli faktör var. Birincisi, hüküm giyse bile başkanlık yarışından çekilmesine gerek yok. Aynı şekilde başkan da olabilir. Yani anayasada böyle bir açıkçası yasa yok. O nedenle hüküm giyse de giymese de Başkan Trump yoluna devam edecek gibi görünüyor.
Evet. Peki bu gündem ekonomi gündeminin önüne geçti mi? Özellikle OPEC kararı sonrası Mayıs ayından itibaren 1 milyon varilin üzerinde üretim kesintisine gitme kararı aldı petrolde. Özellikle de enflasyonun, petrol fiyatlarının tartışıldığı uzun süredir devam eden ekonomik sıkıntıların ardından gelen bu karar nasıl karşılandı? Biden yönetiminden örneğin bir açıklama var mı, bir yorum var mı?
Tabii son 3 gündür ana manşetlerin hepsinde hala Trump var. Trump davası ne olacak? Yani biz New York'taki mahkemeyi konuşuyoruz ama Georgia'da seçimle ilgili bir soruşturması davası var.
Evet.
Gizli belgeleri tuttuğu için soruşturma var. 6 Ocak kongre baskını var. Yani o nedenle farklı başka konularda Trump hala gündemde, iç gündemde.
Pek çok dava.
Ama ekonomiye gelirsek, evet, bankacılık krizi, enflasyonun artma korkusu, bir düşüş vardı.
Evet.
Sizin de dediğiniz gibi OPEC artı üyelerinin petrolü üretimini azaltma kararı burada mutlu olarak karşılanmadı. Yani Biden yönetimi eleştirdi. Bilhassa Beyaz Saray'dan, Ulusal Güvenlik Konseyi'nden John Kirby bu kararın iyi olmadığını, yanlış bir karar olduğunu belirtti.
Hı hı.
Tabii burada gözler şimdi Biden yönetiminde petrol fiyatlarının artması tüketiciye burada yansıyacak. Enflasyonun artmasına neden olacak enerji fiyatlarının artmasıyla. O nedenle acaba Başkan Biden petrol rezervlerinden tekrar kullanılması için bir karar verecek mi, vermeyecek mi?
Bunu şu anda kamuoyu tartışıyor. Ama Cumhuriyetçiler kesinlikle bu kararlara karşı, çünkü petrol rezervlerinin bu şekilde kullanılmasına başından beri Cumhuriyetçiler karşı çıkıyordu. O nedenle bir tartışma var şu anda.
Evet, petrolün etkisi önümüzdeki süreçte, Mayıs'tan sonraki süreçte de yine devam edecek gibi görünüyor. Çünkü Temmuz ayında da Rusya'nın böyle bir kararı vardı, değil mi? Mevcut kesintiyi daha da genişletme yönünde.
Evet, yani önceki alınan kararlardan dolayı da Başkan Biden Amerika içindeki serbest petrol rezervini kullanma hakkını tekrar açmıştı.
Hı hı.
İşte enerji şirketleriyle toplantılar yapıyordu. Yani aksiyon planıyla bunu azaltmaya çalıştı. Ama tabii global anlamda petrol fiyatlarının artışı ABD'ye de haliyle yansıyacak. Çünkü enflasyon rakamlarındaki düşüşe baktığımızda ana nedenlerinden birisi de enerji fiyatlarındaki düşüştü. Ama tekrar şimdi enerji fiyatları artarsa bu da enflasyona olumsuz etkileyecek tabii.
Evet. Peki. Dış gündemde Çin-ABD gerginliği son günlerde biraz daha ön planda diyebiliriz belki. Temsilciler Meclisi Başkanı McCarthy ile Tayvan liderinin bir görüşmesi oldu ABD'de. Nasıl yankılandı bu görüşme?
Tabii Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy ile görüşmesi Amerikan tarihinde de bir ilk. Yani bir Tayvan liderinin Amerikan topraklarında Tayvan gibi bir ülke lideriyle buluşması Kaliforniya'da önemliydi, tarihiydi.
Evet.
Hatırlanacağı üzere geçen sene de eski Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi Tayvan'a gitmişti ve büyük olay olmuştu. Çin çok tepki sert göstermişti. Aynı şekilde dün McCarthy'nin Tayvan lideriyle görüşmesi de Çin misyonları tarafından hem Washington hem Los Angeles'ta tepkiyle karşılandı. Sonucuna katlanacak ABD dedi ama tabii Çin'den nasıl bir cevap gelecek? Diplomatik mi, ticari mi, askeri anlamda işte tatbikatları arttırdığını görüyoruz Tayvan bölgesinde. Bunu göreceğiz ama ABD ile Çin arasındaki tansiyon dünkü toplantıyla daha da artmış durumda.
Evet, gayri resmi de olsa ziyaret oldukça tepki çekti. Bir önceki Başkan Pelosi'nin ziyareti sonrasında Çin tatbikatlar düzenlemişti. Yine McCarthy'nin bir ziyareti söz konusu mu önümüzdeki dönemde? Böyle bir ihtimal var mı, konuşulur mu?
Var ki Cumhuriyetçiler daha şahin Çin'e karşı. O nedenle Kevin McCarthy'nin bu yıl olmasa da seneye Tayvan'ı ziyareti muhtemel. Biz yine aynı tansiyonu göreceğiz. Tabii burada Çin çok sert şekilde tepki vermediği için de aslında ABD'de bunu bilerek davranıyor. Bilhassa Biden yönetimi bu gayri resmi toplantıyı karışmayacaklarını, biz tek Çin politikasına inanıyoruz açıklamasında bulundu. Ama Çin buna tabii inanmıyor. Pelosi'nin ziyaretinde de Biden yönetiminin bilgisi dahilinde olduğu hep belirtilmişti. O nedenle bu tansiyon inişli çıkışlı devam edecek. Tabii şunu da belirtmekte fayda var. Japonya'da 19-21 Mayıs'ta G7 zirvesi olacak. Bu zirvede de Çin'e karşı yeni adımlar atılabileceği konuşuluyor Washington DC'de.
Evet. Peki bir başka dış gündem maddesi Rusya-Ukrayna savaşı tabii ama bölgeyle ilgili aslında son gelişme Finlandiya'nın artık resmi olarak NATO üyesi olması, 31. ülke olarak. Var mı devam eden yorumlar, değerlendirmeler? Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili son gelişmeler neler?
Biden yönetimi 2.6 milyar dolarlık yeni bir askeri paket vermeye hazırlanıyor. Zira taahhüt edilen, verilen zaten bir miktar vardı Amerikan Kongresi'nden de geçen.
Evet.
Peyderpey Biden yönetimi desteklemeye devam ediyor. Tabii Türkiye'nin ve Macaristan'ın onayıyla Finlandiya'nın NATO'ya kabul süreci ve resmi olarak da 31. NATO üye ülkesi olarak artık duyurulması Biden yönetimi ve Washington'da çok olumlu olarak lanse edildi. Ama Finlandiya konusu hep konuşulurken İsveç'i de unutmuyor Amerika. İsveç'in de bir an önce Finlandiya gibi NATO üyesi olmasının arzulandığı da dile getiriliyor. Tabii Rusya Finlandiya'nın üyeliğiyle ilgili tepki gösterdi. NATO paktının da genişlemesinden dolayı ama esas aslında sahada Ukrayna ile Rus ordusunun savaşı ve mücadelesi devam ediyor. Bunu da Biden yönetimi yakından takip ediyor.
Evet. ABD, NATO aslında Batı, Finlandiya ve İsveç'in eş zamanlı olarak katılımı konusunda çok ısrarcıydı. Fakat Türkiye'de başından beri Finlandiya'nın belki daha öncelikli olabileceğini söylüyordu. İsveç'le ilgili şartları, talepleri karşılanmadığı için. Gelelim Türkiye-ABD ilişkilerine bu minvalde. Yaklaşan seçimler var, masada bekleyen konular var. Var mı yeni bir gelişme ya da sizin ekleyecekleriniz bu anlamda?
Brüksel'de NATO Dışişleri Bakanları toplantısı oldu. Bilhassa Finlandiya en önemli aslında toplantının ana gündemiydi. Tabii ayrı olarak da ABD Dışişleri Bakanı'yla Türk mevkidaşı Çavuşoğlu'nun birebir bir toplantı yaptığını kısa da olsa söyleyebiliriz. Burada hem Finlandiya hem de ikili ilişkilerin masaya yatırıldığını söyleyebiliriz. Yani sorunlar var ama en azından diyaloğun olması önemliydi. Aynı şekilde Amerikan Büyükelçisi Jeff Flake İstanbul Başkonsolosu Julie Ida da deprem bölgesindeki ziyaretlerine devam ediyor, destekleri devam ediyor. Bunu da görüyoruz. Yani Amerikan misyonu temsilcileri de Türkiye'de bilhassa depremzedelere yardımcı olmaya çalıştığını görüyoruz. Onun dışında Türk-Amerikan ilişkilerinde yeni bir gelişme yok. Washington 14 Mayıs'taki seçim ve seçimden sonra acaba Türk-Amerikan ilişkileri hangi yolda gidecek? Yeni sayfa olacak olmayacak mı? Bunları da tabii tartıyor ve takip ediyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. ABD'de öne çıkan başlıkları, ayrıntıları hem iç gündemde hem dış gündemde öne çıkan başlıkları, yine Türkiye-ABD ilişkilerinde son olarak ele alınan konuları, ayrıntıları aldık. Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar'dan tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.